Herkese selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Ben Amara. Bugün sizinle birlikte hazırlanma videosu çekiyoruz. Şimdi fırçamızı aldım. Hemen eşyaları alıp geliyorum. Evet, eşyayı alıp geldim. Benim fondötenim yok. O yüzden önce burun alnımızda başlayalım. Şöyle. Şöyle göz altlarımı şöyle kapatalım. Hemen diğer eşyaları alıp geliyorum. Geldim. Bu arada diğer ışığı açtım. Evet, aynamız. Şimdi renk seçelim. Çok fazla makyaj yapmayacağım aslında. Şöyle. Bu arada Yonca ablamın yanına gidiyoruz. Yani kendisi kuzenim olur. Onun bir tane bebeği oldu. Çok tatlı. Ama adını arada unutuyorum. Ay çok oldu. Burada gözükmüyor olabilir bu arada. Şu parlak renkler kullanmıyorum çünkü. Biraz yeşillik alalım. Burada kullandığım renkler fazla gözükmesin diye şey yapıyorum. Evet, bitti. Sıra geldi bu fırçamıza. Şöyle gri ton kullanalım.
Bu ışık niye yanıyor? Amara makyaj yapma.
Kusura bakmayın annem için. Çok karışıyor her şey. Evet, yine buradan şöyle bir eyeliner çekmiş gibi yapacağız. Bir renk seçelim. Mor renk. Şöyle. Bunu da yapabilirsin.
Oldu galiba ya. Tabii o da nasıl olmuş? Ben beğendim ama biraz daha burun allığı mı eklesek ya? Biraz şöyle burnumuz biraz parlaklık. Şöyle kenarlarına biraz parlaklık ekleyeceğim. Alnım da bitmek üzere, burun alnı. Bitti. Evet. Kapatalım. Bir de şunu süreceğim. Üzerinde böyle bir şey yazıyor. Bunu aldırmayın. Bu normalde şeydir. Ben bunu güneşte sonra sürüyorum. Kremim bu benim. Hı. Tamam. Başıma bir şey sürmediğim için tamamdır. Yedirip geliyorum. Yedirip geldim. Nasıl olmuşum? Evet. Hoşça kalın diyorum. Biraz sonra gidiyoruz. Hoşça kalın. Şöyle. Çok tatlıyım. Evet. Hoşça kalın. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın. İyi günler diliyorum. Bu videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız eğer beni Snapchat'ten de eklemeyi unutmayın. Mesajlaşalım. Hoşça kalın.